Herkese selam. Google Ads anahtar kelime planlayıcı nasıl kullanılır? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Öncelikle Google Ads hesabımıza giriş yaptıktan sonra araçlar, ayarlar bölümünden anahtar kelime planlayıcıyı seçiyoruz. Yeni anahtar kelimeleri keşfedine basıyoruz arkadaşlar. Eğer ki e, daha önceden hiç anahtar kelimesi kelime çalışması yapmadıysak mesela buraya sitemizin ismini yazabiliriz. Sitemizin ismini yazarsak sitemin tamamını kullanarak ya da sadece belirli sayfayı kullanarak, gireceğim sayfayı kullanarak anahtar kelimeleri sonuçlarını gösterecektir. Mesela örnek olarak bunu e, analiz edelim hızlıca. Web sitemizde e, bu anahtar kelimeler kullanılıyormuş. Buradan istersen bu şekilde kullanabilirim. Ama ben anahtar kelime planlayıcısından örnek anahtar kelime seçeceğim. Örneğin cep telefonu kılıfı diyorum. Sonuçları gör diyorum. Şimdi anahtar kelime planlayıcısını kullanırken nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi Search Ads yani arama ağı reklamı kurarken e, anahtar kelime üzerinden ilerliyoruz. Bu anahtar kelimelerin her birinin de rekabet düzeyi ve minimum, maksimum tıklama başına maliyeti var. Örneğin cep telefonu kılıfının rekabeti yüksekmiş arkadaşlar. Minimum elli beş kuruş, maksimum bir nokta seksen sekiz kuruş tıklama başına benden alacakmış arkadaşlar. Ben burada e, şimdi örnek olarak bulmaya çalışacağım. Hemen bakıyorum. Hatta şöyle yapalım. Büyükten küçüğe doğru sıralayayım. Bakın elli T L'ye kadar maksimum tıklama başına maliyet alabilir benden. Yani ben anahtar kelime planlayıcısını kullanırken, anahtar kelimeleri seçerken bir. Rekabeti çok yüksek olmayan, iki. Maliyeti çok yüksek olmayan anahtar kelimeleri seçmem gerekir. Tabii ki de anahtar kelime e, maliyeti yükseldikçe anahtar kelimenin geri dönüşü yükselebiliyor. Ancak burada e, deneme yanılma yöntemiyle ilerlemelisiniz. Örneğin toptan telefon kılıfı satıyorsak e, dokuz T L tıklama başına maliyet vermek istemiyorsak daha düşük maliyetli bir kelime seçebiliriz. Örneğin toptan telefon kılıfı yerine buraya toptan telefon kılıfı yazıyorum arkadaşlar. Muadil olan kelimeleri benim karşıma çıkaracak. Bakın toplam, toptan telefon kılıfı fiyatları kelimesini kullanabilirim. Toplu telefon kılıfını kullanabilirim. Eminönü telefon kılıfını kullanabilirim. Çünkü Eminönü biliyorsunuz ki toptan telefonun e, telefon kılıfının e, toptan yeri, yani ana yeri orası. Toptan iPhone kılıf diyebilirim. Yani daha e, kelimeyi spesifikleştiriyorum. Ve tıklama başına maliyeti bu şekilde düşürebilirim.
Ee, başka örnekler de bulmak istiyorum. Bakın toptan cep telefonu kılıfı. Yani az önce on T L'ye kadar çıkarken tıklama başına maliyet bir nokta yetmiş dokuz kuruşa ben bu kelimeyi kullanabilirim. Böylelikle harcayacağım tutarı minimize ederek karlılığımı yüksek tutabilirim arkadaşlar. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Ee, bir diğer konuya geçmek istiyorum. Anahtar kelimeleri seçtikten sonra örneğin bu anahtar kelimeleri seçtiğimizi varsayalım. Ee, yeni reklam grubu oluştur diyorum. Bu arada burada, e, reklam grubu oluşturduğu zaman bir reklam oluşturmayacak ya da bir reklama anahtar kelimeleri tanımlamayacak. Ben test oluşturuyorum arkadaşlar. Siz de oluşturabilirsiniz. Bunu oluşturup, e, daha sonra anahtar kelimeleri ekle diyorum arkadaşlar. Anahtar kelimeler plana eklendi. Tahmin diyerek ben bu anahtar kelimelerin bana maliyetini, olabilecek tıklamaları, olabilecek gösterimleri ve tıklama başına maliyeti hesaplıyorum. Az örnek olduğu için burada, e, hatta şöyle yapalım. Biraz çoğaltalım örneği. Cep telefonu kılıfı diyorum. on tane satır seçtim. Bunları tekrardan yeni bir reklam grubu oluşturuyorum. Yeni reklam grubu oluştur dedim. Ardından anahtar kelimeleri ekle diyorum. Burada, e, bir şey daha dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Hatta şöyle yapalım. Yeni reklam grubu diyorum. Oluştur diyorum. Burada geniş eşleşme, sıralı eşleşme ve tam eşleşme olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Geniş eşleşme, yani en geniş eşleşme. Cep telefonu kılıfı peşine iPhone yazabilirler. Ben bunu istiyor muyum? E, veya cep telefonu kılıfı nedir diyebilirler. Yani geniş eşleşmede, e, en geniş eşleşme diye düşünebiliriz arkadaşlar. Sıralı eşleşme ve tam eşleşme de var. Bunlara ayrı bir video çekip üzerlerine değineceğim arkadaşlar. Anahtar kelime planlarken biz sıralı eşleşme ve tam eşleşmeyi genel olarak kullanırsak bütçemizi daha efektif kullanmış oluruz arkadaşlar. Ben şimdilik sıralı eşleşme diyorum ve anahtar kelimeleri ekle diyorum. Ardından tahmine geliyorum. Ortalama yedi yüz elli T L karşılığında bir Nisan otuz Nisan arasında reklam harcaması olacak. doksan altı dönüşüm olacak. yedi nokta seksen dört ortalama edinme başına maliyet olacak. dokuz yüz doksan beş tıklama olacak. Ortalama yedi bin dokuz yüz gösterim olacak ve tıklama oranı yüzde on iki, ortalama tıklama başına maliyet ise sıfır nokta yetmiş beş olacak arkadaşlar. Bu şekilde alacağımız, yani tahmin et, e, Almak istediğimiz anahtar kelimeleri bir tahmine sokabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de bir e, anahtar kelimeleri koordine edebiliriz. Buna göre anahtar kelimeleri seçebiliriz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, cep telefonu kılıfı mesela bana satış getirir mi arkadaşlar? Bunu düşünelim. G M yirmi Pro kılıf bana satış getirir mi? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Bize satış getirmeyecek kelimeleri reklamda kullanmayalım. Yani amaç en üste çıkmak olmalı, olmamalı. Çünkü reklamda en üstte zaten ister istemez çıkıyorsunuz. Doğru anahtar kelimeyle doğru kitlenin karşısına çıkmak olmalı arkadaşlar. Burada bunları bunlardan bahsetmek istedim. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.